Zika virüsü Latin Amerika'da hızla yayılıyor. Virüs sivrisinekler yoluyla bulaşıyor. Aşısı ya da tedavisi yok. Peki kendinizi bu virüsten korumak için ne yapabilirsiniz? Sivrisinekler tarafından ısırılmamak için gerekli tüm önlemleri alın. Sinek kovucu solüsyonlar kullanın. Uzun kollu kıyafetler ve pantolon giyin. Sineklerle aranıza engel koyun. Yani sivrisineklerin yaşadığınız alanlara girmemesi için kapı ve camlarınıza tel takın. Evinizde durgun su barındıran yani sivrisinek lavrasının bulunabileceği saksı ve kovaları kontrol edin. Su tankları ve oluklarını haftada birkaç kez temizleyin. Çöpler de sivrisineklerin üremesi için uygun ortam oluşturur. Bu nedenle çöp poşetlerinizin ve çöp kovalarınızın ağzını sıkıca kapatın. Evlerde kullanılabilecek birçok farklı çeşit sivrisinek kovar bulunuyor. Latin Amerika'da ayrıca sokaklarda ilaçlanıyor. Virüsün etkili olmadığı bölgelerde bulunanların, özellikle hamilelerin Latin Amerika ziyaretlerini ertelemeleri öneriliyor. Eğer virüsü kaptıysanız, başkalarına da bulaşmasını engellemek için hastalığın ilk haftası sivrisinekler tarafından ısırılmamaya çalışın.